Herkese merhabalar, hayırlı cumalar, mutlu günler diliyorum arkadaşlar. Haftanın son iş gününde umarım kendinizi iyi hissettiğiniz güzel bir gün olur ve bu şekilde hafta içini tamamlamış olursunuz diyerek sizin için güzel temennilerle başlamak istiyorum falınıza. Bugünkü falımızda izleyene özel bir kahve falı yorumlayacağım. Ayrıca akşam Kova burcunun Temmuz ayı kahve falı da gelecek. Burcunuz Kovaysa kaçırmayın arkadaşlar. E, astrolojik sırayla gitmiştim. Koç'tan Kova'ya kadar geldim. Kova'ya bugün bakacağım. Balığı da yarın bakarım muhtemelen ve böylelikle bütün burçları tamamlıyoruz arkadaşlar. Sizler de takipte kalmak için kanalıma abone olmayı ve beğeni ve yorumlarınıza destek olmayı lütfen unutmayın. Her videomda hatırlatıyorum çünkü benim için çok önemli arkadaşlar. Ayrıca bütün burçları tamamlayınca aşk açılımlarına da başlayacağım. Temmuz ayı aşk açılımlarına da geçeceğim arkadaşlar. Ve artık fincanınızı açalım ve yorumumuza geçelim. Evet. Evet, çok değişik. Şöyle anlatacağım. Birden fazla yılan ama yani o kadar şekil şekil arkadaşlar. Biri öyle durmuş, biri böyle durmuş. Yani şey gibi düşünün. Sanki saklanıyorlar gibi. Ama hepsi şekilden şekile giren yılanlar görüyorum. Bu da şundan bahseder. Ee, iyi niyetli olmayan kişilerin bu ara gerçekten daha fazla şekilden şekile girmesi. Anlatabildim mi? Yani e, o niyetlerini gizlemek ya da farklı yollarla size ulaşabilmenin yollarını aramak gibi bir durum bu. Perdeler yarı inik ama çoğunlukla açık görünüyor arkadaşlar. Bu da şundan bahseder. Çoğunlukla şeffaf olduğunuz, içinizin dışınızın bir olduğu bir dönem olsa da belli başlı mahrem şeyleri daha fazla gizleme ihtiyacı hissedebilirsiniz. Çünkü sadece ufak tefek bazı şeyleri gizleyip geri kalanı işte ben buradayım mesajı veren durumları yaşıyorsunuz. Kendine çeki düzen ver anlamına gelen bazı sözlerle birini uyaracaksınız. Yani bu verdiğim tabii ki örnek de hani bu anlama geliyor. Bak, kendine çeki düzen ver ona göre gibi bir şey arkadaşlar. Ee, burada tam olarak böyle bir durum var. Kimi uyarıyorsunuz bilmiyorum ama belli ki yavaş yavaş haddini aşmaya doğru gidiyor. Evet. Bu ara birazcık daha nasıl desem haklı olduğunuz anlaşılabilir. Yani aslında bir konuda değil ya, genel olarak o mantıklı davranıyor. Onun yaptıkları doğruydu gibi. Çünkü burada akıl almak, fikir danışmak ya da bazı şeyler için sizin de ne düşüneceğinizi önemseyen insanların karşınıza gelişi var. <clears throat> Bunu tavırlarında hissettirecekler.
Bir de etrafınızda yavaş yavaş doluşan bir insan kalabalığı var. Ama e, birazcık sizden faydalanabileceğini düşünenlerin oluşturduğu bir kalabalık bu. Bu da nedir? Mesela siz parayı bulursanız ne olur? Evet, birileri e, ben, bana da düşer mi benim payıma da bir şey diye size yanaşmaya başlar. Ya da ne bileyim siz dikkat çekerseniz, ünlü olursanız yine yanaşmaya başlar. Burada da şundan bahsediyor. Demek ki sizin önünüzün açıldığını fark etmişler. Demek ki bir konuda yükselmeye başlamışsınız ya da bunun sinyalini almışlar ki böyle bir kalabalık oluşmaya başlıyor. Yani sahte kalabalık aslında. Evet, şurada bakın kuyruğunu uzatarak duran bir kedicik görünüyor. Bu da şundan bahseder. Sezgileriniz inanılmaz kuvvetli arkadaşlar. Hatta şunu söyleyeyim, sadece bu kediden alakalı değil, genel olarak da mistik bir havası var aslında falınızın. Sanki diyor kehanette bulunuyorsunuz gibi ağzınızdan çıkanlar gerçek olacak. O yüzden ne söylediğinize dikkat edin bu dönemde. Başkalarını söylediğiniz, uyardığınız, öngörüde bulunduğunuz şeyler de çıkacak. Kendiniz için söylediğiniz şeyler de. O yüzden lütfen olumsuz konuşmamaya dikkat edin. Yani burada ay ben kesin şimdi düşerim derseniz evet düşeceksiniz. Ama e, olumlu şeyler söylediğinizde onları da yaşayacaksınız. Anlatabildim mi? Göreceksiniz zaten. Böyle bir, hadi tabii ki sürekli ağzınızdan bir şey çıkmayacak ama öngörülerinizin tutarlılığı neredeyse yüzde yüze yakın bir tutarlılıktan bahsediyor. Ee, bu tabii biraz içinize doğması, onu da fark ediyorsunuz. İçinize de doğacak. Korkularınızdan arınıyorsunuz arkadaşlar. Daha korkusuz bir döneme geçişiniz var. Bu şu demek değil, tamamen aşırı cesurum, hiçbir şeyden korkmuyorum, her şeyi yendim değil. Ama bir korkunun hafiflemesi de olur. Yani siz bir köpeği sokağın başında gördüğünüzde daha dışarı çıkamıyorken yolun sonunda bir şey olmaz, şuradan yürürüm diye düşünüyorsanız, bak yine yanınıza geldiğinde korkarsınız belki ama burada şunu diyorsunuz. Tamam, bana iyice yanaşmadığı sürece sorun yok diyebiliyorsunuz. Yani korkunuzu bir tık aşmışsınız demektir. Burada da bu var. Yani bu tarz ilerleyişler, <clears throat> bir takım korkular. Gerçek bir korku olması gerekmiyor arkadaşlar. İçsel korkularınız da olabilir tabii ki. Evet. Siz birinden kaçmaya çalıştıkça birisi sanki geliyor yerleşiyor gibi. Yani böyle uzak durmaya çalıştığınız birinin biraz fazlaca sizinle samimi ilişki kurması bu dönemde kaçamayacağınız bir durum olabilir. Yani görüşmek istemediğiniz, bahane bulduğunuz halde sanki onlar mesela şey yapıyor gibi düşünün. Bir takım bir yolunu buluyor yani. Mesela atıyorum bugün müsait değilim, görüşemeyiz diyorsunuz. E yarın geleyim o zaman diyor, bir şey diyemiyorsunuz. Anlatabildim mi? Yani biraz daha böyle şeyler.
Bir şey diyeceğim bak, öyle güzel manipüle ediliyorsunuz ki arkadaşlar, yüzde yüz haklı olduğunuz konular için nerede yaptığın, yanlış yaptığınızı sorguluyorsunuz. Tam olarak böyle bir şey. Ee, burada gerçekten yani mevzu nedir bilemem ama gerçekten dikkatli olmalısınız arkadaşlar. Yani çok çok yüksek, yani o manipüle etme yönü çok yüksek bazı insanların. Birini ters çevirmişsiniz. Şunu diyorsunuz, tek seferde hemen unutamam ya da hemen hayatımdan çıkaramam ama uzaklaştırmaya karar veriyorum. Bendeki limiti doldu gibi bir şey. Ee, böyle bir <clears throat> baş aşağı çevirmişsiniz arkadaşlar birini. Evet. Bir konuda da başkalarından fikir almak isteyeceksiniz arkadaşlar. Yani şu var, yani benim bir evet görüş netliğim var ama tam emin değilim. Hani onlar da bir fikir verse en azından belki ona göre bir tutum sergileyebilirim gibi bir şey bu. Evet. Burada üç kişi ne derler, ağız birliği yapma. Ya şöyle söyleyeyim, bir konuyu tartışmak gibi aslında. Birbirinizden güç alarak bir şeyleri olduracaksınız diyeyim arkadaşlar. Yani halledebilmek. Şimdi bazen olur ya, birinizin yapamadığını diğeriniz yapabilir. Yani burada durum bu aslında. Hani ben işin içinden çıkamadım, gel bir de sen bak. Hani hep beraber konuşunca halledebildik gibi bir durum. Evet, bir anahtar deliği çıkmış. Anahtar deliği biraz gizliliğin daha fazla sorgulanması gerekliliğinin üstünde durur. Çünkü birisi sizi izliyor olabilir. Mahrem alanlarınızda yalnız olmayabilirsiniz arkadaşlar. Yani bu da telefonunuzu bıraktığınızda kar- karıştırılıyor olma ihtimali. Ya da ne bileyim, evde tek başınıza bir odada takılıyorsunuz. Ne yapıyorsunuz acaba diye birilerinin kontrol etmesi gibi olabilir. Her hangi konuda yaşıyorsanız bilmiyorum ama biraz dikkatli olun der. Ve tabağınızla devam edelim. Kahve falınıza. Evet, adında ya da soyadında I ya da İ arkadaşlar. Isparta, İzmir. Bu harflerin olduğu birisinden gelecek güzel bir haber. Telefon var daha doğrusu. Yani telefon, belki doğrudan bu kişinin araması da sizi sevindirebilir. Bilemem. Ama bir hafta on gün gibi bir süre zarfında arayacak ve sevineceksiniz. Evet. Burada da bir sevimli bir hayvan figürü var arkadaşlar. Bak üstüne basa basa söylüyorum. Sanki Birkaç gün önce bir falda da aynısını görmüştüm ama sanki o bir burç için baktığım bir faldı. Burada da benzer bir görüntü görüyorum. Yani buradaki hayvan figürlerinin çok fazla olması ve bu kadar aydınlık çıkıyor olması sanki görünmeyen güçler tarafından uyarılmayı gösterir arkadaşlar. Çünkü hayvanlar sessiz canlılardır. Yani bir hayvan sizinle konuşamaz, sizi uyaramaz. Hayvanın sizi uyarması demek aslında kendi iç sesiniz, frekansınız ve size yol gösteren bir şeylerin olması demektir. O yüzden sezgilerinizi lütfen yabana atmayın. Çünkü bu dönemde çok aktif görünüyorlar. Bir de bir sorumluluğun altına girme riskiniz var. Dikkat edin arkadaşlar. Bak öylesine bir seferlikmiş gibi üstünüze hani sen yapar mısın, sen eder misin? Özellikle iş hayatında çok daha fazla dikkatli olun ama tabii ki sadece iş hayatı olmaz. Fakat e, üstüne basıyorum arkadaşlar. Basa basa söylüyorum. Dikkatli olun. Sorumluluk size kalabilir bir yerlerde. Hani bir kere yaptığınız bir şey hep devamlı başınıza gelebilir yani. Devamlı sizden istenebilir. Bazı şeyler için düşündüğünüzden daha fazla uğraşmanız gerekecek arkadaşlar ama sonuç alacaksınız. Sadece hani daha basit zannettiğiniz bir şey için biraz daha fazla efor harcamak durumunda kalmak ama yine de onu nihayete erdirebilmek diyeyim. Böyle bir şey var. Evet. Böyle bir temizliğe mi koyuldunuz acaba? Kadın ya da erkek olmanız fark etmeksizin bir şeyleri düzenlemek. Bak aslında hayatını yoluna koymanın da ilk adımıdır bu. İşte çekmecenizi düzenleyebilirsiniz, evi düzenliyor olabilirsiniz. Burada nedir? Aklınızda bir yenilik fikri var ve onu aslında ilk en yakınınızdan başlamak gibi bir durum. Ama sonuç alacaksınız. E, aydınlık ve temiz çıkmış. Evet. Ya şöyle yakın çevrenizden göz aydınları görüyorum arkadaşlar. Siz değilsiniz ama sevdiğiniz insanlardan güzel haberler gelecek. Kendi hayatlarıyla ilgili işte birinin iş bulması, bebek sahibi olması, bir nişan haberi gibi. Yani onların hakkında hayırlı olan şeylere sevinmek diyebilirim. Böyle bir şey var. Bak sesi soluğu çıkmayan birisi bir anda ortaya çıkacak ve size karmaşık duygular yaşatacak arkadaşlar. Ne gibi? Ee, bir dönem flörtleştik, sonra olmadı, gitti. Tam böyle unuttum derken ortaya çıktı. Şimdi ne olacak? Ben bu kişiye yüz vermeli miyim? Bana zamanında şunu yapmıştı. Fakat bir taraftan da samimi görünüyor gibi. Yani sizi böyle ikilemde bırakabilir. Bu örnek olarak verdim bu arada. Buna benzer bir durum.
Evet. Hane içinizdeki birinin negatifliğini birebir kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Kim bu? Yani o kişinin agresifliğini almak ya da o kişinin o konudaki negatif düşüncesini emmek, sünger gibi kendinize çekmek. Yani e, yok bizden adam olmaz, işte biz iş bulamayız, bizim şansımız gülmez gibi. Bak böyle bir şey söylüyor ve siz de buna inanmaya başlıyorsunuz gibi bir durum. Ee, burada neyse bu konu, lütfen dikkat edin arkadaşlar. Çünkü birebir yani e, benziyorsunuz ve kan yapın, kan bağınız olan birisi gibi görünüyor bu daha çok. Değilse de en fazla eşiniz olabilir mesela. Evet, pelerin giymişsiniz. Bu da şundan bahseder. Aslında pelerininizin pelerin olduğu görünmüyor bile. Yani zar zor belli oluyor. Gizli kahraman. Bir yerlerde gizli kahraman olmak. Yani bir işi aslında sizin halletmeniz fakat adınızın duyulmaması. Özellikle sizin yaptığınızın bilinmemesi. Fakat belli, belli ki sizin de burada <clears throat> gizli kalmayı istiyor olmanız gibi bir durum söz konusu olabilir. Hani çok fazla göz önünde olmak istememek ya da herkes benden bir beklentiye girmesin ya da alkış istemiyorum gerek yok gibi bir tavır da olabilir tabii ki bunun altında yatan. Evet, biraz ım, virajlı bir yol çıkmış arkadaşlar. Bir yol, bir yere gitmek, virajlı bir yer özellikle. Yani daha mesela şey gibi düşünün, dağlık bir yol mesela, oradan buradan dönerek gideceğiniz, gezi amaçlı olabilir, kısa bir süreliğine kalmak gibi de olabilir. Ama böyle bir yol görünüyor. Evet. Bir şeyleri yeniden yazmak isteyeceksiniz ya. Yani şöyle diyeyim, sanki birileri sizin için bir şey atamış ama ben bunu beğenmedim, bu şekilde yapmak istiyorum deyip kendiniz karar vermeniz diyeyim. Yani birilerinin sizin için uygun gördüğü şeyi sizin kendinize uygun görmeyip değiştirmeniz. Bu da hayatın kontrolünü daha fazla ele alma arzusunu gösteriyor aslında sizin özelinizde. Üç kişi arasında bir yakınlaşma mı var arkadaşlar? Neden derseniz fincanınızda da görmüştüm. Üç kişi birbirine yakın duruyordu ve burada da üç kişi birbirine yakın duruyor. Birbirinden güç almak, destek almak. Bu üç kişi, birisi sizsiniz, diğer iki kişi kim bilemem. Ama hep böyle birbirinize bir yakınlığınız göze çarpıyor burada özellikle. Hmm, evet. Başkalarının göremediğini görüyorsunuz arkadaşlar. Gözünüz böyle şey gibi. Ee, sanki bak söylemiştim zaten, kehanet dedim, aynı onun gibi. Yani gayipten haber alıyorsunuz sanki arkadaşlar. Böyle bir mistik yönünüzün güçlenmesi. Tabii ki burada şundan bahsetmiyorum. Yani her şeyi anlamak değil ama belli başlı konularda normalinden çok daha fazla bir şeyleri hissedebilmek, anlayabilmek, içinize doğması ya da mesela bilmiyorsunuz ama kesin şunu konuşuyorlar. Bak onu hissetmek ve daha sonradan onun gerçekten ortaya çıktığında hislerinizin doğru olduğunu çıkması. Bu dönemki esas mesajınız bu arkadaşlar. Hislerinizi yabana asla atmıyorsunuz çünkü falınız ısrarla onun üstünde durdu. Hissettiğiniz şeyler gerçektir. Bu kadar.
Ve son olarak bu cümlelerimle de size özel yorumladığım kahve falınızı burada tamamlıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ediyorum hepinize. Lütfen videomu beğenmeyi, yorum yapmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Yeni fallarımızda tekrar buluşuncaya dek kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.